Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. İmam Sarakhsi rahimallah teala Mebsut kitabında Kitab-ı Siyer bahsinde Müslümanların müşriklere karşı tutumları hakkında şöyle diyor. Müslümanların görevi onları hak dine çağırmak, hak dine girmemekte diretenlerle de savaşmaktır Müslümanların görevi. Çünkü bu ümmetin indirilmiş olan bütün kitaplarda belirtilen niteliği, iyiliği emretmek ve kötülüğü yasaklamaktır. Yani bu ümmetin e, en üstün özelliği, en çarpıcı özelliği iyiliği emretmek, kötülüğü yasaklamaktır. Bu niteliğinden dolayı ümmetlerin en iyisi üstünü olmuştur. Allah Teala Ali İmran suresi yüz onuncu ayette şöyle buyuruyor. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâs ta'murûne bil ma'ruf ve tenhavne anil münkeri ve tu'minûne billah ila ahiri ayet. Siz insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülüğü men eder ve Allah'a inanırsınız buyurmuştur. İyiliğin başı Allah Teala'ya inanmaktır. Dolayısıyla her inanan insanlara bunu emretmekle ve onları buna çağırmakla görevlidir. Kötülüğün kökü de Allah'a ortak koşmaktır. O bilgisizliğin ve inatçılığın son noktasıdır. Çünkü onda hiçbir yoruma dayanmaksızın gerçeği inkar etmek anlamı vardır. Dolayısıyla her inanan gücü yettiğince insanları bundan alıkoymakla görevlidir. İmam Sarakhsi Rahimallah Teala'nın sözü burada bitti. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.